Havada 3 tane atmaca. Bir tane burada 4. Adaletsiz oldu. 4'e 3. 3 tane de uçan kuş var. 3 tane yüksekte başlayan yavru. Atmacalar da burada. Abi bir tane de oradan geliyor sivri kanat. Vallahi maşallah. 5'e 3. Nasıl olacak? Kim kazanacak?
3'te mermim var.
<laughs> Dur videoyu çekiyoruz. Delil verme milletine. <laughs> Hadi bakalım kim kazanacak? Böyle bir tane patladı malaya kaybolur. Oo, iki tane daha geldi. Abi Şampiyonlar Ligi gibi oldu. Nasıl olacak bu iş ya? 1, 2, 3, 4, 5. Diğeri nerede? 6. Şuraya bak. Sivri kanat. Şimdi video çekme işini bırakalım. Kuşları sağlama almaya bakalım. Evet arkadaşlar, nasıl mücadele ettiğimizi görüyorsunuz. Öyle sandalye üstünde oturup konuşan arkadaşlara başarılar. Neydi? Bizim Cino'yun devamlı kullandığı söz: bedava peynir fare kapanında. Aha geliyor. Videoyu kapatalım.